Sen kay.
Tamam geç.
Evet.
Tekrar ben bakıyorum. Biz sayacağız.
Evet.
Şimdi aferin.
Halası. Nasıldı halası durumlar? İyi mi?
Çok iyi. Bayağıdır buradayız şu anda. Hadi sen kay sonra ben kayacağım. Öyle kaymak ya kafanı çarpsan o.
Bak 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 nasıl kayacaklar. Baba baba baba.
Öyle dururlar mı?
Gidiyorlar.
Eda abla bir de şuradan iniş, inişlerini çek bak şuradan.
<laughs> Yandı yandı.
Yandı.
Yandı yandı yandı.
<laughs> Hadi ben de kayayım.
Hadi halası. Kay bakalım. Dikkat et, kenara gelince ayaklarını şey yap. Aa, hala da kayıyor. Bakalım. Ah. Durum nasıl? <laughs> Wow! Kaydık. <laughs> Ve çok zevkli. Ah. Ne oldu?
Eda abla kolumu sürttüm ve çok hızlı indim ki bacağım acıdı.
Evet. Sıcaktan mı korunuyorsunuz? Nasıldı Deniz Alp? Nasıldı halası? Zevkli miydi?
Çok zorluydu. Zevkliydi ama çok zorluydu. Çok hızlı indim çünkü aşağı düştüm.
<laughs> Evet, burası bayağı bir hızlıydı. Ben de hızlı indim. Eğlendik mi? Eğlendik mi?
Evet. Eğlendik mi Gökhan?
Eğlendik mi?
Evet. Şurada serinliyor.
Eğlendik. Serinliyor. Bunlar serinliyorlar. Yandılar. Sıcaktan şimdi de serinliyorlar.